Evet beyler, bugün e, oda vlog yapıyorum. Gör, görüntü kötü olabilir. E, iPad'den çektiğim için beyler. E, o zaman çorap dolabımdan e, başlayalım. Beyler burada velet fotoğrafım var. Zaten e, bilmiyorum, gözlüklüydüm. Beyler bur buradan e, şamar manyağı yaptığım bir art çelik oyuncağım var. Beyler buradaki kitap havuzlarım var. Kitaplarımı koy koyuyorum. Bakın beyler, burada hiç kullanmadığım e, derslerde tuşlarını sö söktüğüm içinden geçtiğim bir e, dizüstü bilgisayarım var. Zaten görüyorsunuz. Beyler burada böyle e, kalemlerimi koyduğum yerler var. Bey, bey, beyler şu şur, şurada da bir benim futbolcu fotoğrafım vardı. E, burada ben <laughs> bilmiyorum beyler. Tövbe tövbe, neyse gö göstermeyeyim. Beyler burada Fortnite figürlerim var. E, nereden aldın diye sorarsanız beyler e, şey e, oyuncak yerlerinde satılıyor. E, Toy Shop işte Armağan falan. O zaman küçükken aldım ben. Sonra beyler burada e, Hot Wheels'ım var. Böyle bunu da içinden geçtim. Sonra beyler burada be beynim yanınca çalıştım. E, böyle bir matematik e, şey var. E, nasıl diyeyim, oyuncağı var. E, genelde çalışmadığım için. Sonra beyler burada ekran temizleme kiti var. E, işe yarıyor gerçekten ama markasını bil, bilmiyorum. Sonra beyler burada e, annemin çizdiği ders programı var. Sonra beyler, beyler şurada e, yılbaşına özel yaptım. Sonra beyler burada rastgele boyalarla çizdiğim e, Allah ne verdiyse yap, yapmıştım bunu e, böyle kar, karışık resim. Sonra beyler burada Rampage altmış hertz monitörüm var. Beyler şurada yine Rampage kulaklığım var. Beyler e, açıkçası sö söyleyeyim, ben bu kulaklığı değiştirmeyi dü düşünüyorum. E, Bir, biraz zaten eski bir kulaklık beyler. Bur, bur, burada her derse gir, girdim. E, Rampage koltuğum var. Oyuncu koltuğu. Sonra beyler bur, burada e, çakma Jengam var. Jengam işte. E, sonra beyler bur, burada bütün e, şeyi çalıştıran e, kabloları taktığım yer var. Sonra beyler, o Rampage sponsor değildi ger gerçi. Neyse beyler, telif yersek hakkınızı helal edin. Sonra beyler burada e, şöyle bir gitarım tarım var, hiç kullanmadım ve e, ça çalmayı bilmeyin gibi öyle dur duruyor burada. Sonra beyler burada bir do dolabım var. E, Fenerbahçeliyim söyleyeyim. E, burada form formalarım falan var. Ko e, küçük kostümlerim var. Beyler e, bu gence a, karanlığa çıkı, çıkınca parlıyor. Şu be beyaz kemikleri ye, ye, yeşil oluyor. E, aynı şu Skull Trooper gibi. Sonra sonra beyler burada Optimus Prime e, kostümüm var. Şöyle. So, sonra beyler Fenerbahçe formalarım var işte. Bey, beyler e, ra, ranzada yatıyorum burada. E, kendiler dağıtmış her yeri. Beyler şunları da e, onu aceleyle koy, koyduk, kusura bakmayın. Tabii, tabii o da video olunca e, acele ettik. Sonra bey, beyler e, bakın bu hava atma amaçlı değil, isteyen e, ba, baskına gelebilir. Bey, beyler sitede oturuyorum. Beyler e, adresim İstanbul Sancaktepe. Sitenin adını vermeyeceğim. Zaten bu <laughs> gelirseniz tabii bu olursunuz. Neyse beyler e, bu, bu kadar olsun. Hatta şu şurada ona o, okulu fotoğrafı var. Hatta beyler şunu söylemeyi unuttum. Şurada beyler e, Bir bana alınan şey var. Ee, büyük tır, tır mı, mı, mı diyeyim artık, inşaat aracı mı diyeyim. O, o, o var beyler, oyuncak. Sonra beyler şu, şurada simsiyah gördüğünüz kask e, P U B G kaskı. Bu arada ellerimdeki o kılı yerler için kus, kus, kusura bak, bakmayın. E, beyler boş ya, ya yaptım. Sonra beyler şurada iki tane konu kutu oyunum var. Zaten. Neyse beyler burada bir, e, bir bin trim odamın ge, ge, genelliğinde şu, şu şekilde e, beyler. E, neyse e, bi, bin trim isteneni yaptım beyler. Bu arada beyler bu video on like gelirse ke, kendilerimi de göstereceğim. Gör, görüşürüz. Bay bay.